Bayrak yarışı. Yani aslına bakarsanız 1970'ler Ecevit'i döneminden aldık bayrağı. O tarihte 80 öncesini yaşayan varsa en az bu kadar zorluydu bir dolu insan için. Arkasından 12 Eylül oldu. Arkasından hepiniz biliyorsunuz neler oldu. Türkiye bambaşka bir parkura girdi. O parkurda da bizi yordular. O parkurda da bizi yıprattılar, hapse attılar, eziyet ettiler, aç bıraktılar. Yıldık mı yılmadık. Mesele nedir biliyor musunuz? Bir gün siz o mücadelenin yeri içinde olamazsanız, imkanınız yoksa, yıldıysanız, korktuysanız ya da düşüp kaldıysanız, arkadan gelen o bayrağı alacak mı? İşte bu meydanları her geldiğimde ben o bayrakları taşıyacak, benden daha onurlu, daha gururlu, daha iradeli taşıyacak insanları görüyorum. O yüzden içeridekilere acımak ya da onların dertlerini taşımanın, onların dertlerini çözmeye çalışmanın yanı sıra onlara moral verebiliyorum. Tıpkı bugün olduğu gibi. Ahmet Hoca'nın yanından geliyorum, Rıza'nın yanından geliyorum, Akpolat'ın. İkisi de en az şu meydandaki mücadele ruhuna uygun şekilde yatıyorlar, emin olun. Ben ne dediğimi bilirim. Ya en azından <laughs> bu cezaevi konusunda bilirim demek istiyorum. Yani nasıl yatılır bilirim. Çok güzel yatıyorlar, öyle diyeyim. Hepinize selamları var. Bu meydanı dolduran insanların hepsini gözünden, yanağından, elinden öpüyor Rıza Başkan da. Ahmet Hoca da selamlarını ve sevgilerini gönderiyor. Bakın, felaket tek gelmez derler. Sadece Ahmet Hoca'ya saldırsalardı bunlar, bakardım şöyle ne yapacaklar acaba diye. Arkasından Rıza'ya, Ekrem Başkan'a yürüyorlar. Halk TV'yi basıyorlar. Bunlar aynı anda panik hareketidir. Yani ben bu paniği bu yaşımda çok gördüm. Bu panikten kimseye bir fayda çıkmaz, emin olun. Olsa olsa bizi pişirir. Olsa olsa bizi daha güçlendirir ve hedefe daha iyi kitler. Burada hedef bellidir. Tek adamı devirmeden bize rahat yok arkadaşlar.
Şu meydandaki herkes, ben dahil, risk grubudur. Hayır diyen herkes bu gidişe risk grubudur. O kafayla bakın. Bugün bizim aramızdan alınan kişiler suçlu oldukları için değil, muhalif oldukları için alındılar. Bunu bilelim. Muhalefet etmek de insani bir haktır. En tabii hakkımızdır. Ailemizde babamıza muhalefet ederiz, anamıza muhalefet ederiz. Evlilikte eşi kocasına, kocası eşine, karısına muhalefet eder. Yetiştirdiğimiz çocuklar bize muhalefet eder. Dünya ancak böyle değişir ve güzelleşir. Ama o kadar açıkları var ki, ya bu ülkenin yönetildiğini düşünen var mı aranızda? Çok açık soruyorum. 78 tane can gitti ya bir kayak otelinde. Bir Allah'ın kulu çıkıp da sorumlusunu belli edemiyor ya. Üzerinden geçti şu kadar zaman. Bu işte <clears throat> ceza görmesi gereken insanlar şunlar diyecek bir makam yok. Yöneten yok çünkü. Yönetilmediğimiz için, savrulduğumuz için şu anda arkadaşlarımız içeride. Çünkü bunları söyleyenler, kral çıplak diyenler, sultan çıplak diyenler içeride. Ahmet Hoca eminim en kısa zamanda çıkacak. Önündeki en büyük engel ne biliyor musun? Hapse attılar ama adamı suçlamıyorlar. Çok açık ya. Komik ama böyle. Neyle suçladıkları belli değil. Daha eline bir kağıt vermiş değiller. Senin suçun şu. Karşısında da ceza maddesi şu. O yüzden buradasın diyemiyorlar. 92 gündür ya. 92 gündür bir iddianame yazılmaz mı? Türkiye'nin en büyük ilçesini yöneten 65 yaşında bir adama arkadaş seni aldık, hapishaneye koyduk ve sen suçtan dolayı tutuklusun. Tutuklama sebebimiz şu denmiyorsa bu memlekette hangi hukuktan bahsedeceğiz ya biz? Dalga mı geçiyorsun? Rıza aynı şekilde niye yatıyor belli değil. Ümit Özdağ'a da uğradım bu arada. O da yani şimdi başka bir sebeple çağrılıyor savcı ifadeye. Başka bir sebeple tutuklanıyor, Silivri'ye gönderiliyor bizimkilerin yanına. Ya Nuh'un gemisine döndü Silivri. Her cinsten adam var. Birbiriyle asla kata siyasi ittifak kuramayacak ne kadar insan varsa orada şu anda. Korkmak nasıl ki? Ya korkma kelimesi artık bunları izah etmekte bacım zor. Yani hakikaten orayı çoktan aştık. Bu panik panik. Bildiğin. Hayatta kalma paniği.
Parayı yiyor, yediğini söylersen de içeri atıyor. Türkçesi bu. Başka, asgari ücretli sürünüyor, onu söylersen içeri atıyor. Emekli emekliye maaş zammı yapmıyor. Emekli sesini çıkarsa onu da alıyor. Bunlar insana artık düşmanlık etmeye başladılar. Yani olayın siyasi boyutu olmadığı için siyasette konuşmuyorum. Reddediyorum. Bu bir siyasi konuşma değildir, net söylüyorum. Bu bir hırsızı ihbar konuşmasıdır. Hepimizin hayatından çalıyorlar. Hepimizin özgürlüğünden çalıyorlar. Hepimizin özgürlüğünden çalıyorlar arkadaşlar. O yüzden buradayız. O yüzden mutluyuz. Çünkü hala bizi teslim alamadılar. Hala şu meydanı dolduracak kadar da insan 92 gündür var. Demin genç arkadaşım söyledi. Doğrudur. Bakın adalet yürüyüşü kaç kişiyle başladı biliyor musunuz? Belki 500, belki 600 kişi. İstanbul'a geldiği zaman aynı yürüyüş. Kaç kişi olduğunu benden daha çok siz biliyorsunuz. Maltepe Meydanı'nı dolduran o kalabalığı ben değil, siz gördünüz. Ben televizyondan izledim. Bakın mesele adalet yürüyüşünde kimin girdiği, kimin çıktığı değildi. Ben adalet yürüyüşünün bittikten sonra da 18-19 ay yattım. Ama mesele ne biliyor musun? O yatış farklı bir yatış. Orada itibarını kazanıyorsun çünkü. O kadar kişi yanılamaz. Onu cümle alem anlıyor. O kadar kişi bu insanı seviyorsa, beğeniyorsa, tıpkı Ahmet Özer'de olduğu gibi, tıpkı Rıza'da olduğu gibi, o zaman seni içeri atanlar utanıyor, sen değil. O yüzden hak, hukuk, adalet diyoruz ya, sakın dönmeyelim. Bizi bir arada tutan o. Bu devletin çivisi de adalet. Bu devletin bir arada bizi bir araya getiren en temel unsuru da hak arayışı. Ya arkadaş, insan hakları dediğin insana karşı uygulanmaz ki. İnsan hakları <laughs> tanımı gereği zaten devlete karşıdır. Devletten hak talep edersin sen. Bunlar artık kafası iyice karıştı. Ülkeyi oyla yönetenler kendi devlet zannediyor. Onları oluşturan, yani onların partileri kendilerini devlet partisi zannediyor. Bunu bitirmek lazım. Yani bu benim partim olsa yine karşısına çıkarım. Emin olun. Yanlış çünkü. Yanlış olduğu da içinde siz buradasınız 92. günde. Var mı bir baba yiğit başka partiden? 92 gündür bir belediye başkanına sahip çıkan başka bir parti var mı? Bu kadar baskı görmesine rağmen buraya gelip çekilen fotoğrafları, kameralara rağmen bu konuşmaları yapan kaç kişi var? Yok. O yüzden biz kazanacağız. Hiç korkmayın. Hiç ama hiç korkmayın. Yarın Son sözüm şudur. Bu ülkede yarınlar olacaksa o yarınlar bizimle olacaktır arkadaşlar.